Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok fantastik, epik bir videoyla kaldığımız yerden devam edik. Yanımda yine Zod, Eamur, Kirby var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Gerçi söylesem söylemesem de aynı. Kirby ile Eamur'un kanal var da video atmıyorlar. İstiyorsanız gidip <laughs> abone olabilirsiniz. Açıklamada yoksa bu kanalda sağ tarafta var işte. Kanallar kısmında. Şimdi İnşallah inşallah ölmezsen kanka, değil mi?
Açıyor açıyor.
Şimdi arkadaşlar bugün başta da görmüş olduğunuz gibi şeker Allah bir dakika lan. Şeker kamışı tarlası yapacak. Ben aşağı ineyim beyler. Şuradan atlıyorum.
Ha.
Yanlış yere mi gidiyoruz? Yok doğru. Buraya kim su koydu oğlum?
Nereye?
Oğlum buraya kim su koydu ya?
Bu ne lan?
Kirby var ya, kesin bu Kirby.
Ben koymadım.
Nereye lan?
Kirby aşağı. Oğlum sen orayı kırdın ya.
Aşağı
Ana!
Kırdı.
ya Kirby var ya. Neyse tamam, hemen yapalım tekrar.
Kafayı
Hemen yapalım.
Onu hiç hesaplamadım.
Şimdi burada ne var? Belli zaten <laughs> kanka.
Aa, şey, kanka beklemek lazım ki su 2 saat inecek şimdi de.
Neyse tamam, su inene kadar biz takılalım. Kanka gel.
İndikten sonra düzenlerim ben ya.
Tamam.
Tamam kanka. Şu hızları bir tekleyelim.
Ha, şunları kes.
Bu arada YouTuber olduğum için bende şey var. Bu neydi lan? Fly var. Bir de YouTuber şu sol tarafı şey yaptık. Değiştirdi bizim kurucu sağ olsun. Dedim kırmızı yapar mısın? Kendimi göremeyeyim dedim. O şekilde.
Lan beni kim vurdu?
Ay yazdım mı? Yazdım, tamam. Şimdi de videodayım yazayım. Sunucu o kadar aktifleşti ki arkadaşlar videolardan sonra. Zaten normalde aktifti ama bundan dolayı böyle şeyler chat hızlı dönüyor falan. Selam veren var mı? Tamam şimdi belli olayım bak en azından. İlla ki görüyorlardır şimdi. Aleyküm selam, videoya selam. Görüyorsunuz bak. Bak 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 görüyorsunuz. Kaç abonem var, kınık yazan var. <laughs> Bu çocuk bilmiyormuş beni lan buradan diyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ay YouTube, ay YouTube, ay YouTube. Görüyorsunuz. Size de selamlar buradan arkadaşlar. Şimdik beyler buraya şeker kamışı tarlası yapacak lan Zot. <laughs> Buraya Zot lazım.
Aa, Allah kaçırdım kanka.
Zotsuz yapamayız. Neyi kaçırdın?
<laughs> Deli.
Hedefi kanka.
<laughs> Zot ne yapıyoruz kanka?
Kanka şimdi bugün işte şeker kamışı tarlası yapacağız.
Evet 30 kere dedim zaten. <laughs> Artık yapalım şunu.
Evet. Kanka ilk önce şunları bir kır şöyle.
Zot burada şeyler var ama.
İki.
Ha sen kas, sen git, sen savaş bunlarla git.
Oralara
Ondan sonra fulle ama. Ondan sonra fulle kanka. Allah! Zot niye girdin oraya? <laughs> Şimdi.
ha, iki tane yazmanın sürece şey güncellemiyor.
Kanka şimdi dur. Bir dakika lan. Kanka gel bakayım. Aa, buradayım. Dur buradan buraya yetişiriz.
Kanka şimdi.
Evet Zot.
Kanka bana biraz toprak getirsene yukarıdan.
Gidiyorum kanka. Dur dur dur. Bir dakika lan.
<laughs>
İsko diyeyim ya. <laughs> Bununla uğraşılmaz. Kanka dur bir dakika. Failledik bir tık. Şuradan bir ineyim abi. Tamam. Şimdi topraklar kanka hangi chest'te? Kırık taşlar burada. Aa buldum. Sürekli benden bahsediyorlar arkadaşlar. Rakolon ne videosu çekiyorsun? Skyblock.
<laughs>
Şu an Skyblock. <laughs> Normalde o şey genel olarak sordu ama. Zod al kanka. Attım sana. 2 stack toprak. Aa ben fullleyeyim istiyorsan burayı ya. Şuraya ortayı boş bırakıyoruz herhalde. Oğlum sürekli benden bahsediyorlar. Bunu <laughs> kapatamayayım mı? Kanka ekrana habire bir şey geliyor lan.
Neden? İşte.
Kırık taş 60 tane var ama.
Al. Al al. Al ben atıyorum yukarı.
At kanka bana. Kan full aldım. Gülmeyin lan artık.
Harbi oğlum ne gülüyorsun?
Siz niye gülüyorsunuz?
<laughs> Çok manyak bir şeyler yapıyoruz.
Psikolojim bozuldu. Kanka burayı fullüyorum öyle. Abi biri de selam verdi Gorna'yla. Aleyküm selam reis. Kanka <laughs> o zaman
Ha aşağı atladım ya.
bir de suratıma bakıyor ya giderken. <laughs> Yapabiliyor mu diye. Kanka burası tamam.
Allah. Hiç kurduk mu?
Tamam mevzuyu çaktım kanka.
Hunilerden düştü.
Bir saniye şurada bir yamukluk var mı? Yokmuş. Huniler var mı Zot sende? Koyayım hunilere.
Yok kanka.
Huni evet. Huni nasıl? Evet. Büyük bir sorun var arkadaşlar. Şimdi marketler, diğer eşyalar diyelim. Kanka huni yok. Satılmıyor. Ne yapacağız?
Kanka o şey bloklarda demir bloğu var. Al 2-3 tane.
Lan oğlum ben buradan çıkmaktan sinirlenmeye başladım. Zot bunu niye tam ortaya koydun ya? Boşluğa basıyorum oğlum.
Ne?
Alışkanlığım var benim. <laughs> Psikolojim bozuk benim. Nereye koyuyoruz? Buraya mı? Buraya koyayım mı 3 tane?
Hayır kanka en yanlara koyacağım bak. Altına chest koy.
Chest'i kanka. Bir dakika shift'e basın. Koydum kanka. Tamam.
Tamam. Şu an diğer tarafta aynı işlemi yapacağız.
Bağlandı mı?
Hunileri bana ver, chestleri sen al.
Tamam al kanka. Oğlum bayağı professional yapıyoruz ya bu işi Zot. Al kanka bunu. Koy sen Zot.
3 tane. Tamam.
Koy sen, ben altta bekleyeyim bak, pusuya yattım. Tamam koydum. Gır Zot. Tamam. Gel kanka. Oğlum Zot bayağı iyiyiz lan. Zınk.
Helal.
Tamam kanka devam. Ama bir şey diyeceğim. Otomatik yapayım bunu iyi hoş da. Bir problemimiz var sanki.
Ne?
Nerede lan başka? Orada mı? Gör kanka orayı. Tamam bir problem var ama tam çözemedim. Bir problem <laughs> var ama. Var yani. Onu adım kadar eminim.
Ha, şeker kamışı yok.
Şeker. <laughs> Emirkan'la Kirbin abi.
Kanka Kirby gezi kanka.
Onlar vallahi <laughs> hiçbir iş yapmıyor herifler ya. Hayat size güzel bir oğlum.
Oğlum burada şeyleri topluyoruz lan.
Ne?
Nether yumurtalarını falan topluyoruz. Bizim de işlerimiz var ya.
He, onlarla mı savaşıyorsunuz? Tamam Zot koy onları. Kardeşim bunlar...
Ha, en yanlara koymuyoruz.
Tamam.
En köşelere. Hop hop.
Sen koy, ben bıraktım orayı.
Ha şimdi 32 tane pistonumuz var.
Evet. Zot buraya koymadın.
Tamam. Ha, tamam.
Evet.
Ha şimdi arkasını şöyle kapatacağız bunları.
Kum daha iyi olmaz mı kum?
Hayır kanka gerek yok kuma ya.
O alakasızmış aynen. Zot kapatayım mı ötekilerin arkasında?
Evet.
Hepsinin arkasını kapatıyorum sadece.
Yani sonra son
Şöyle. Zot şuraya da koymamışsın.
nereye kanka?
Hep kenarda boşluk vardı.
Ha kenarlara koyma zaten.
He, en dibe. Tamam. Ama ben yine de blok koyuyorum. Boş gözükmesin.
Tamam.
Çık. Heh.
Şöyle koy hatta daha güzel gözüksün.
Şuralardan birleştireyim.
Hayır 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 hayır.
Oğlum şu ortaya işte. Şuraya.
Hayır, ortaya gerek.
Kirby koy diyor oğlum buraya. He, Kirby. Kirby'yi ben seninle karıştırayım kaçtır. Bak uyuz olmaya başladım ben bu işe. Kirby koyuyor. Tam aynı timingde söylüyorsunuz. He, oraya. Tamam kanka bura full. Şimdi bitti mi?
Tamam şimdi onları katacağız. Şöyle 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 şöyle.
Uy. Zod bana da ver. Zod bana da ver.
Şöyle. Al kanka yarısını.
Ben de koyacağım. Eyvallah. Şimdi buraya dümdüz koyuyoruz değil mi? Şöyle. Şöyle. Emirkan çık.
Allah.
<laughs> Şu kenara koymuyoruz herhalde köşeye değil mi Zod?
Hayır hayır köşeye koymuyoruz.
Tamam. Şöyle şöyle. Tamam Zod, bir tane bir burası kaldı. Gel buraya da doldur. Bitti mi? <laughs> Hop.
Kaç lira geldi?
Kanka şimdiye.
Nereden?
Koy kanka.
Slash hepsini satma. Elime
Şimdi
Evet.
aldıktan sonra mı?
şuna ihtiyacımız var.
Hayır.
Şunu alayım ben bir.
Elini almaya gerek yok. Hepsini sat dedi.
Tamam.
Slash hepsini gitsin, bir şey olmaz.
Bütün envanterim gidecek ya oğlum. Var oğlum. Önemli şeyler var.
Ne var?
Baltam falan var ama.
Onlar gitmiyor oğlum. <laughs>
<laughs> Emirkan lan ne adamsın lan?
Şöyle pistonların arkasına şöyle yapacağız işte.
Tamam dümdüz gidiyorum ben. Dümdüz bir tur.
Kirby sen alabildiğine redstone al kanka. Ne kadar varsa al.
Redstone habire lazım olacak. Tek bir makine için. Evet lan. Allah! Dur.
Fly fly.
Ben ölür müyüm? Artık alıştım. İlkinde öldüm ama <laughs> ikincide olmaz. Zot dur ben koyayım ya dümdüz buradan. Dümdüz çekiyoruz da böyle.
Ona gerek.
Aa bir dakika. Bir dakika.
Ha şimdi deneyeyim.
Ana ikinci eli kullanamayık lan. Ben de alışmışım ya. Tamam şuraya kadar. Zot doğru çekiyorum değil mi? Bir bak da. Şöyle şöyle şöyle.
Ama bize redstone şey lazım. Repeater var ya, ondan lazım.
Repeater ne oluyordu o? Bırakıcı mı?
Gözlemci.
Eleyici.
Ötekisi. Bir dakika. Yeni. He tamam. Onu neyden yapılıyordu kanka o? 3 redstone muydu neydi?
Öyle bir şeydi.
Kanka 64 tane redstone'um var. Zot.
İyi, güzel. Ha şimdi bunları çalıştırmamız lazım bir şekilde. Niye tek tek atıyorsun?
Oha diyor. <laughs> Şok oldu. Oha diyor Zot. <laughs> Bir foto abi diyen var. Oğlum yanlışlıkla çocukla diyaloğa girdim lan yanlışlıkla.
Ver oğlum, ne hediyesi? Hangi çocukla?
Düello mu? Burak.
Düello var. Kirby gel vs atak.
Burak ölür.
Kirby sadece sol alta bak.
Kirby gel duello atak.
Kirby sol alta bak. Aa, bir dakika dur. Ne oluyor?
Bırak gel lan duello.
Zodal.
Bırak. Her şey çalışıyor.
Şimdi Zod. Evet. Koydun mu? Şimdi bir tanesi hepsine yetiyor mu ama?
Kanka işte repeater'la bunları şey yapmamız lazım.
Tamam.
Beslememiz lazım.
Kanka dur bakayım.
O yüzden çok fazla redstone lazım anlayacağım bak.
Kanka dur bakayım. Şimdi evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Şimdi şöyle bir şey yaptık biz. Repeater lazımmış şu arka kısımlara. Onları da şu an paramız bütçemiz yetmiyor. Ondan dolayı kasmamız lazım. Video dışında da bunu bitiririz. Bir dahaki videoda gösteririm sizlere. Problem olmaz yani. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bak chatte de görüyorsunuz arkadaşlar yani. Zibilyon tane insan var. Size gelip oynayabilirsiniz. Sunucu adresini açıklama kısmında vereceğim. O şekilde hadi Allah'a emanet olun. Dikkat edin bak ha. Bir şey olursa da yazın yorumlara, şey yaparız, konuşuruk yani.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.